Ünyeli spor duayeni ve basın mensubu Ayhan Cındık, ölümünün 4. yılında Canik Ünye Gazeteciler Derneği üyesi basın mensupları, spor adamları ve ailesi tarafından mezarı başında anıldı.
Ayhan Cındık abimizi 2011 yılında geçirdiği bir kalp krizi sonrası kaybettik. Spor camiası bu acı haberi aldıktan sonra yasa boğuldu. Ayhan Cındık abimiz 1954 yılında Ünye'de doğdu. 20 yaşından itibaren spor camiası içinde yer aldı. Spora sayısız katkıları oldu. Yaklaşık 11 yıl Ünye Gücü, Ünye Spor gibi profesyonel kulüplerde futbolu oynadı. Aktif spor hayatından sonra gazeteciliğe başladı. İlk gazeteciliğe Doğanay Gazetesi'nde başladı. Çeşitli basın yayın kuruluşlarında köşe yazarlığı, yorumculuk yaptı. Cındık Hizmet Yayın Grubu ve Ünye Kent Gazetesi'nde de spor müdürlüğü görevinde devam ettiriyordu. Spor Vizyon programında da yorumcu, Hizmet ve Web'de de köşe yazarlığı yaptı. Ayhan Cındık abi spor camiasında bir abi kabul edilirken gazetecilik basın camiasında da adeta yaşamıyla, davranışıyla hep abi oldu. Hiçbir zaman maddiyat düşünmedi. Her kim ne istediyse ona koştu, yardımcı oldu. Onu rahmet ve minnetle anıyoruz. Allah rahmet eylesin. Mekanın cennet olsun Ayhan abi. Seni asla unutmayacağız. Hep kalbimizde yerini alacaksın.
Benim arkadaşımdan ziyade ender dostlarımdan biriydi. Hani Mustafa Kemal Atatürk, ben sporcunun zeki, çevik, aynı zamanda ahlaklısını severim demiş ya. İşte inanın bunu bütün samimiyetimle söylüyorum. O insanlardan biriydi Ayhan Cındık. İyi bir arkadaştı, iyi bir dosttu, iyi bir spor adamıydı. Futbol oynadığımız yıllarda her zaman onu Atatürk'ün söylemiş olduğu laflardan sonra saygıyla ve sevgiyle anıyorum.